Demokrat Parti'nin sağlık alanında hazırlıkları var mıdır?
Var. Özellikle e, sosyal bir hizmet anlamında e, insanımıza eşit yaklaşımlar ortaya koyabilecek ama en önemli sıkıntı şu anda altyapı. Altyapıdaki yetersizliği ortadan kaldıracak adımlar atılmış olacak. İnsanımıza sağlıkla ilgili hizmetleri özellikle ücretlendirme e, konusunda özel hastaneleri de bu sürece dahil etmek e, suretiyle sağlık hizmetlerini daha doğru bir denge içerisinde.
Yani sağlık sigortasından bahsediyoruz değil mi?
Sağlık sigortasından tabii kesinlikle. Bunun kaçınılmazdır yani. Bunu bizim diğer dünya devletlerinin ortaya koymuş olduğu sağlık e, hizmetlerinin doğru bir şekilde hayat bulması için bunu hayata geçirmemiz lazım. Bunun hayata geçmesiyle de beraber bunu yönetilebilir tüm fonksiyonel e, adımlarını da Demokrat Parti e, kendi içsel e, ortaya koymuş olacağı çalışmada atmış olacaktır. E, halkımızın ihtiyaç duyduğu refah ve yaşam kalitesini e, her düzeyde ama en önemlisi sağlık alanında ortaya konması kaçınılmaz olduğunu da buradan ben e, sizlerin e, karşısında söyleyebilirim.